Artık sisteme ait değilsin. İşverene bağımlı olmaktan ve maaştan maaşa yaşamaktan bıktın. Trading özgür olma şansın. Artık şöyle bir zulüm çekmek hiç gerek yok. Bu videoda hayatını kökten değiştirmenin yolunu anlatacağım. Arkadaşlar, benim gibi güzel bir hayat eğer yaşamak istiyorsunuz, araba, kızlar falan filan, bunun için trading olmanızı gerekiyor. Bunun için de sadece benim Telegram kanalıma katıl olmanız lazım. Fiyat neredeyse Donchian kanalının alt sınırına ulaşıyor.
Bu seviye dinamik bir destek oluşturuyor. Bearish engulfing formasyonu ile kanalın ortasına doğru kırılma sinyali oluşuyor ve piyasa kısa süreli bir düşüş hareketi hazırlığında. Burada lower kontratı alıyorum. Bu seviyede risk ve fırsat doğru orantılı. Bakın, ilk kontratımız bu kadar net. Başlangıç bakiyemiz iki yüz altmış üç dolar ve hemen alt destek seviyesinde kontrat alıyoruz. Bu noktada çoğu kişi paniğe kapılır ama ben burada yalnızca veriye güveniyorum. Bearish engulfing sinyali ve Donchian kanalı bana net bir yol gösteriyor. Bu işlemi açtığımda bir an için bile tereddüt etmedim. Küçük bir bakiye ama doğru analizle büyük potansiyel. Ve bakın, işlem kapandı bile, beş yüz on dolar. Yani başlangıç bakiyesi iki katına çıktı. Bu ilk kontrat ama önemli olan metodoloji, sistemi anlamak. Disiplinli ve sistematik yaklaşım burada kazandırıyor. Fiyat Donchian kanalının alt sınırından sekiyor, alt fraktal yükseliş sinyalini doğruluyor. Swing stratejisi uygulanıyor. Mevcut mum bir önceki swing seviyesinin biraz üzerinde kapanacak ve yukarı yönlü dönüş başlatacak. Kontrat biraz erken açılmış ama genel yön doğru. İkinci kontrata geçiyoruz. Bakın, burada da swing stratejimizi kullanıyoruz. Kontratımızı erken açtım ama bunu risk yönetimi çerçevesinde yaptım. Piyasa biraz dalgalı görünüyor ama sinyal net. Yukarı yönlü momentum oluşuyor. Şimdi önemli nokta yatırımcı psikolojisi. Ben bu noktada duygularımı kenara bırakıyorum, sistemden sapmıyorum.
İşlem kapandı ve bakın, karla toplam bakiye dokuz yüz seksen dokuz dolar. İlk kontrattan sonra güven artıyor, sistem çalışıyor, mantıklı hareket etmek gerekiyor.
Sana bir sorum var. İndikatörleri nasıl doğru uygulayacağını hiç düşündün mü? Topluluğumuzda bu araçlarda uzmanlaşmana yardım edecek detaylı dersler ve örnekler bulacaksın. Katıl ve trading becerilerini geliştir.
Fiyat yatay direnç seviyesinde ve üst fraktal satış sinyalini doğruluyor. Dinamik dirençteki üçüncü mum onayıyla kontrat açılıyor. Açılışta düşüş momentumu devam ediyor. Donchian kanalının orta çizgisine doğru hareket olasılığı yüksek. Üçüncü kontratımız dinamik dirençten geliyor. Gördüğünüz gibi Donchian kanalı ve fraktal analizi mükemmel çalışıyor. Üçüncü mum onayıyla kontratı açıyoruz ve piyasanın tepkisini izliyoruz. Burada benim yaklaşımım zengin müşterilerime verdiğim gibi riskleri yönetmek. Sadece analizle hareket ediyorum, duygularımı devreye sokmuyorum. İşlem kapandı ve bakın, toplam bakiye bin dokuz yüz on dokuz dolar. Sistemli, disiplinli ve şeffaf bir şekilde ilerlemek işte V I P metodolojisi. Para fiyat Donchian kanalının üst sınırına geri dönüyor. Genel düşüş trendi devam ediyor. Üst fraktal satış sinyali destekliyor. Dinamik direnç seviyesinde kontrat açılıyor. Amaç düşüş momentumunu yakalamak. Son kontratımız ve seansın zirvesi burada. Bakın, bin dolar kontrat üst direnç seviyesinde açılıyor. Genel düşüş trendi ve üst fraktal sinyali bize net bir yön veriyor. Burada gözlem çok önemli. Fiyat nereye gidiyor? Momentum nasıl? Sinyal uyumu doğru mu? Hepsi kontrol altında.
İşlem kapandı ve toplam bakiye iki bin sekiz yüz elli dokuz dolar. Başlangıç bakiyesi iki yüz altmış üç dolardı, şimdi neredeyse on bir katına çıktı. V I P yaklaşım burada devreye giriyor. Disiplin, doğru strateji ve analiz yalnızca şans değil, sistem kazandırıyor.
İlham al. İşte trading'deki başarılı bir günüm böyle görünüyor. Kendinden emin işlemler ve artan gelir. Sen de böyle sonuçlara hazır mısın? Açıklamadaki linke tıkla ve herkesin başarıya ulaşmasına yardım ettiğimiz takımımıza katıl. Trading sadece para kazanmak değil, bir yaşam tarzı. Daha çok işlem eğer istersen analizlerle beraber tabii ki de benim Telegram kanalıma abone ol. Seni orada bekliyorum.